Selam gençler, hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde organik kimyadan karma sorular çözmeye devam edeceğiz. Aşağıda verilen bileşiklerden hangisinin Lewis nokta yapısı yanlış verilmiştir demiş. Gençler, Lewis nokta yapısında ne yapıyorduk? Bütün elementlerin arkadaşlar ortaklanmış ve ortaklanmamış elektron çiftlerini ya da elektronları ne yapıyorduk? Gösteriyorduk. Gençler, karbondioksit molekülüne gelirsek, karbondioksitte karbonun arkadaşlar biliyorsunuz şöyle 4 tane teki vardı. Oksijenin arkadaşlar ne vardı? 2 tane teki, 2 tane çifti vardı. Biz bunları yaparken neye göre yapıyorduk arkadaşlar? Onu da ben size hemen bir hatırlatayım. Değerlik elektronlarını atomun simgesi etrafında gösteriyorduk arkadaşlar. 2, 4 şeklindedir karbon dizilişi. 4 tane elektronu olduğu için ne yapıyoruz? Karbonun 4 tanesini önce 4'e kadar tek tek yazıyoruz. Bakın 1, 2, 3, 4. Ondan sonra gelirse onları çiftleyerek devam ediyoruz. Oksijeni de göstereyim. Oksijenin atom numarası 8 olduğundan dizilişi 2, 6 şeklinde. Son yörüngesinde 6 tane elektron var. Bu 6 tane elektronu dizersek önce bakın tek tek 4'e kadar 1, 2, 3, 4. Bundan sonra 2 tane daha koyacağız. Onları da arkadaşlar herhangi birisinin yanına koyup şu şekilde çiftleri ve tekleri yazmış olacağız. Şimdi karbondioksitte arkadaşlar bakın karbonun 2 tane, 2 tane sağında, 2 tane solunda şu şekilde teklerini yazıyorum. Oksijen de yaklaşırken şuradan 2 tekiyle ve şuradaki bakın bağ yapmamış elektronları da gösteriyoruz. Şuradaki oksijenle yine 2 tekiyle yaklaşıp şuradaki bağ yapmamış oksijendeki elektronları da gösteriyoruz. Ve bu şekilde arada bağlar meydana geliyor. İşte kovalent bağ da bu şekilde meydana geliyor. Lewis nokta yapısı da arkadaşlar bakın bu ifade nedir? Doğrudur. Yani oksijenlerin şuradaki ortaklanmamış çiftleri gösterilmiş. Burada da ortadaki ortaklanmış çiftler de gösterilmiş. Bu ifade nedir gençler? Doğrudur. Şimdi B şıkkına gelirsek bakın B şıkkında ne dedik? Karbon arkadaşlar ne yapacak? Karbonun 4 tane teki var dedik. Oksijenin 2 tane teki var dedik. Hidrojenin de arkadaşlar yazarsak 1 tane teki var. Bakın o hidrojen, ben buranın üzerinde size direkt göstereyim. Karbon bakın arkadaşlar 4 tane tekiyle hidrojenlerin tekleriyle şu şekilde bağ yapmış ve ortaklanmış. Yine karbon arkadaşlar yukarı tarafta gelen oksijen için karşıya ne geçirmiş şu şekilde 2 tane tek elektronlu kullanmış. Yani o şekilde ortaklanmış yapmış. Ve bakın yine karbon bu tarafta, yine karbon bu taraftan gelen hidrojenle tek elektronu kullanarak ortaklaşmayı yapmış. Bakın arkadaşlar burada eğer ki şuradaki elektronlardan herhangi biri herhangi bir çift yazılmasaydı bu Lewis gösterimi ne olacaktı? Yanlış olacaktı arkadaşlar. Şimdi C şıkkına gelirsek, C şıkkında da dikkat edin. Karbonun 4 tane teki var. O karbonun 3 tane teki 2 karbon arasında kullanılmış. Evet, diğer tekler de ne yapılmış arkadaşlar? Hidrojenlerle birlikte kullanılmış. Bu ifade nedir? Doğrudur arkadaşlar. D şıkkına gelirsek gençler dikkat edin, CH3CN var. Şimdi ben CH3CN'ye bakarsak şu karbonda 4 tane ne var? Tek var arkadaşlar.
Bu 4 tane tekin bakın şuradan hidrojenle, şuradan hidrojenle, şuradan hidrojenle arkadaşlar eşleşmiş. Dikkat edin arkadaşlar. Buradaki tek ile diğer karbonun teki eşleşmiş. Burada 3 tane ne var arkadaşlar yine? Tek elektron var. O 3 tane tek elektron azotla ne yapacak? Biz kolaylık olsun diye bu şekilde gösteriyoruz. Bağ yapacak. Bunlar eşleşti. Bakın şunlar eşleşti. Ancak burada azotun kendi formülünden gelen ortaklanmamış çift gösterilmemiş arkadaşlar. Yani normalinde azotun Lewis nokta yapısını yaparsanız azotun Lewis nokta yapısında 3 tane tek, bir tane ortaklanmamış çift vardır. Onu da buraya yazmadıkları için siyahla gösteriyorum. Bu ifade ne olacak arkadaşlar? Yanlış olacak. Cevabımız D olacak. Gençler Lewis nokta yapısında bir elektron eksik gösterilse, bir elektron fazla gösterilse o Lewis nokta yapısı yanlış olur. Ve arkadaşlar söyleyeyim. Bakın HCN molekülünü de daha önce sormuşlardı. Şu molekülü tekrar sorabilirler. Buna da dikkat edelim. Evet gençler, ikinci soruya gelirsek polimerlerle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır demiş. Çatı kaplamacılığında ve çiçek saksılarının yapımında kullanılan polistirenin monomeri arkadaşlar bu moleküldür demiş. Evet, vinil benzendir arkadaşlar bu. Vinil benzen bahsedilen arkadaşlar molekülümüz vinil benzendir. Kaplamacılıkta, çiçek saksılarının yapımında kullanılır. B şıkkına gelirsek tava yapımında arkadaşlar dendiği zaman aklınıza zaten teflon gelecek. Teflonun monomeri de arkadaşlar C2F4'tür. Kapı pencere yapımında atık su boruları imalatında kullanılan polivinil klorürün PVC monomeri arkadaşlar polivinilin PVC'nin monomeri CH2 çift bağ CHCl'dir. Yani vinil klorürdür arkadaşlar. Bakın vinil klorür. Şu ifadeye dikkat edin arkadaşlar. Bu ifadede çift bağ var mı? Gösterilmiş mi? Gösterilmemiş. Bu vinil klorür olmadığından arkadaşlar PVC'nin monomeri olamaz. Bu sebepten arkadaşlar C şıkkı ne olacak? Yanlış olacak. Evet gençler, 3. soruya gelirsek etilen ve asetilenden oluşan 0,5 mollük karışım bromlu sudan geçirildiğinde 112 gram Br2 harcanmaktadır. Buna göre karışımdaki asetilenin molce yüzdesi kaçtır? Gençler öğrenciler tarafından çok sorulan yapılamayan soru tiplerinden bir tanesi. Niye yapamıyorlar arkadaşlar? Şu denklemleri yazamadıkları için. Bunları bilmemiz lazım arkadaşlar. Bunlara hakim olmamız lazım. Şimdi etilen dediğimiz nedir arkadaşlar? Etendir. Alkenlerin ilk üyesidir. Asetilen nedir arkadaşlar? Asetilen C2H2. Bu da alkinlerin ilk üyesidir. Alkinlerde üçlü bağ vardır. Alkenlerde ikili bağ vardır. Arkadaşlar bakın ikili bağ kırıldığı zaman biz pi bağını kırıyoruz. Artı 2 tane atom ya da bir molekül Br2 katılıyor arkadaşlar. Eğer ki üçlü bağı kırarsak, üçlü bağda 2 tane pi bağı kırıldığı için burada da ne olacak? 4 tane atoma yani 2 tane Br2 molekülüne ihtiyacı olacak. Onun için arkadaşlar denklemleri bu şekilde öğrenirseniz bunları da kolaylıkla yaparsınız. Bakın 0,5 mollük karışım demiş ve bize neyin soruyor?
Asetilenin molce yüzdesini soruyor. Biz ona x diyelim. Oraya x dersek arkadaşlar C2H4'e ne diyeceğiz? 0,5 eksi x mol diyeceğiz. Gençler şimdi dikkat edin. 112 gram Br2 harcanmış. Hemen şu 112 gramı arkadaşlar Br'yi mole çevirelim. 112 bölü yani N eşittir M bölü MA yaparsak Br2'nin MA'sı 160'tır. 112 bölü 160 da arkadaşlar ne yapar? 0,7 mol yapacaktır. Şimdi denklemlere dikkat edin arkadaşlar. Bu da yine lise 2 konularından denklem katsayılarını kullanmakla alakalı. Bakın buranın katsayısı kaç? 1. Buranın katsayısı kaç? 1. O zaman 1'e 1 tükeniyorsa 0,5 eksi x mol C2H4'ü ne kadar Br2 ile tepkimeye sokarız? 0,5 eksi x molle. Arkadaşlar aynı mantıkla bakın. 1 mol C2H2 ile 2 mol Br2 tepkimeye giriyorsa x ile 2x mol tepkimeye girecektir. Biz toplam tepkimeye giren Br2'yi 0,7 mol Br2 olarak bulduk. O zaman arkadaşlar şuradan gelen Br2, buradan gelen Br2'yi toplarsak 0,5 eksi x artı 2x eşittir 0,7 yaparız. Çünkü buradan geldi arkadaşlar. Buradan ifadeyi düzenlersek 0,5 artı x eşittir 0,7. X eşittir ne çıkar? 0,2 mol çıkar gençler. Yani biz asetilenin molünü burada ne bulduk? 0,2 mol bulduk. Bize neyi sormuş arkadaşlar? Yüzdesini sormuş. 0,5 molde 0,2 mol asetilen varsa yüzde kaç vardır orantısını kurarız. Böylece arkadaşlar buradan ne çıkar? %40 ifadesi çıkacaktır. Evet gençler, dördüncü soru ile devam edelim. Dördüncü soruda üniversite sınavında yine karşınıza çıkabilecek bir soru tarzı. Bakın 5A atomu ile 17D atomları arasında oluşan kararlı bileşikle ilgili demiş. Hangisinde doğru verilmiştir? Bize merkez atomunun hibritleşme türünü, molekül geometrisini ve VSEPR gösterimini soruyor. Şimdi gençler bunu yapabilmek için önce molekülün şeklini, Lewis yapısını yazmamız lazım. 5A'nın elektron dizilişini yaparsak 2, 3, yani A'nın Lewis nokta yapısında şöyle 3 tane tek var. 3 tane teki birbirinden en uzakta yazdım. 17D'ye gelirsek 17D'de de arkadaşlar 2, 8, 7 şeklindedir. 7 tane elektronu yazarsak önce bakın 1, 2, 3, 4, 3 tane daha var. Onu da şöyle yazıyorum. 1, 2, 3. Yani D'nin 1 tek elektronu var. A'nın da 3 tek elektronu var. Gençler atomlar tek elektron sayıları kadar bağ yapabilirler. Yani A 3 tane bağ yapabilir. D 1 tane bağ yapabilir. Biz gençler A ile D'yi bağ yaptırırsak bakın A'nın tek elektronuyla D'nin tek elektronu ortaklaşa kullanılır. Şu şekilde bir bağ çıkar. Yine A'nın şuradaki tek elektronuyla D'nin tek elektronu bağ yapar. Şu şekilde gelir. Yine arkadaşlar A'nın tek elektronuyla buradan da D'nin tek elektronu gelir. Bir bağ yapar.
Yine eğer ki bize Lewis nokta yapısını sorarsa şu yazdığım en son durum Lewis nokta yapısı değildir gençler. Çünkü niye? D'nin üzerindeki elektronları da gösterirsek o zaman Lewis nokta yapısında göstermiş oluruz. Lewis nokta yapısında bu şekilde de elektronları, bir çift elektronu şöyle bir çizgiyle gösterebiliyoruz. Şu an bu AD3 molekülünün Lewis nokta yapısını da yazmış olduk gençler. Şimdi merkez atomun hibritleşme türü demiş. Gençler ben size kısa yoldan ne yapmıştım? Bir hibritleşme bulmayı göstermiştim. Onu da tekrar göstereyim. Gençler biz ne yapıyorduk? Merkez atomun yaptığı sigma bağ sayılarına harf veriyorduk. Yine merkez atomun üzerinde boşta elektron varsa ona da harf veriyorduk. Harfleri verirken S'leri bir kere kullanıyoruz. P'leri 3 kere kullanıyorduk. Kesinlikle pi bağlarına harf vermiyoruz. Arkadaşlar bir de harfleri kime veriyorduk? Şu ortaklanmamış elektron çiftlerine. Ama hangi elektron çiftlerine veriyorduk? Merkez atomun üzerinde boşta elektron çifti varsa onlara veriyorduk. Şimdi arkadaşlar burada 3 tane sigma bağı var. Ben şuraya S diyorum. Buna P diyorum. Buna da P deyince ne oldu gençler? Hibritleşme sp2 oldu. Gençler bunu ayrıntılı öğrenmek istiyorsanız hibritleşme konusundaki videoma mutlaka bakın. Oradan kolayca bunu da öğrenirsiniz. Şimdi molekül geometrisine geldik. Gençler bakın bu bağlar öyle bir şekilde dengede kalıyor ki aradaki açılar ne yapıyor? 120 derece oluyor. Bu şekilde aradaki açılar 120 derece olduğunda sp2 hibritleşmesi yapıldığında arkadaşlar düzlem üçgen geometri ya da üçgen düzlem geometri meydana geliyor. Yani hibritleşmemiz ne olacak? sp2 olacak arkadaşlar. Düzlem üçgen olacak. Vezabır gösterimine gelirsek arkadaşlar merkez atom A, ona bağlı olan yapıları da X ile gösteriyorduk. 3 tane yapı vardı bağlı olan. AX 3'tür. Yani gençler cevabımız ne olacak? C şıkkı olacak. Evet gençler 5. soru ile devam edelim. Bakın yukarıda bazı bileşikler vermiş. Bu bileşiklerin hangileri demiş? CnH2n-2 yapısına uyar demiş. Gençler biz alkanların formüllerini biliyorsak diğerlerinin formüllerini rahatlıkla çıkarabiliyoruz. Gençler alkanların formülü neydi? CnH2n artı 2 idi. Eğer ki arkadaşlar bakın yapıya bir pi bağı girerse her pi bağında 2 hidrojen eksilir. Yapı halkaya dönüşürse her halkada yine 2 tane yapıdan hidrojen eksilir. Yani biz şunu biliyorsak diğer sorduklarını ne yaparız? Tek tek bulabiliriz. Şimdi gençler bunu uygulayalım. Siklopropen demiş. Bakın siklopropen. Şimdi propen dediği için ne vardır yapıda? Bir tane çift bağ vardır. Bir tane çift bağ olduğundan dolayı alkandaki CnH2n artı 2'den 2 hidrojen silerseniz ne olacak? CnH2n olacak.
Ancak burada ne demiş? Siklo yapı var demiş. Siklopropen demiş. O zaman bir de halka geldiği için 2 hidrojen daha eksilirse o zaman siklopropenin arkadaşlar genel formülü ne olacak? CnH2n-2 olacak. Genel formüle uyacak. Şimdi 1,4 hegzadien demiş. Gençler bakın hegzadien, yani dien dediği iki tane çift bağlı alken demek. Şimdi gençler iki tane çift bağlı alkense bakın alkanın formülü neydi? CnH2n artı 2 idi. Bir tane çift bağdan dolayı şu 2'yi sildik bakın. Bir çift bağdan dolayı yani içeriye bir pi bağı daha girdiğinden dolayı formül ne olacak? CnH2n eksi 2 olacak. Demek ki bu da ne olacakmış? CnH2n eksi 2 olacak. Gençler bunları tabi ezberden de yapabilirsiniz. Ben bu şekilde mantıklı göstermeye çalışıyorum. Alkinlere gelirsek alkinlerde ne vardır? 2 tane pi bağı vardır. Gençler şimdi alkanı düşünelim. Tekrar söylüyorum. Alkan CnH2n artı 2 idi. 2 pi bağı gelmesi demek 2 çarpı 2 4 tane hidrojen eksilmesi demek. 1 pi bağında 2 hidrojen, 2 pi bağında 4 tane hidrojen eksilir. Bu yapıdan 4 tane hidrojen çıkarırsanız formülde ne olur? CnH2n eksi 2 olur. Demek ki 3 tane arkadaşlar molekül, organik molekül, 3'ü de CnH2n eksi 2'ye uyuyor. Yani cevabımız ne oluyor gençler? E şıkkı oluyor. Evet gençler 6. soruyla devam edelim. 6. soruda güzel bir soru. Bakın burada bir esterleşme tepkimesi vermiş ve esterin oluşumunu göstermiş. Yukarıda verilen tepkimeye göre 0,1 mol H2O ve 7,4 gram ester oluşuyor. Bu esterin bir molekülünde kaç tane karbon atomu bulunur demiş. Gençler H2O neymiş? Bakın 0,1 molmuş. H2O'nun katsayısı kaç? 1. Esterin katsayısı kaç? 1. O zaman esterde kaç mol oluşur gençler? O da 0,1 mol oluşur. Şimdi 0,1 mol ester kaç gram? Arkadaşlar 0,1 mol ester 7,4 gram. O zaman 1 mol ester kaç gram yapar arkadaşlar? 74 gram yapar. Şimdi esterlerin ve asitlerin, organik asitlerin genel formülleri neydi? CnH2nO2 şeklindeydi. Yani CnH2nO2 gördüğünüz zaman ya aklınıza asit gelecek ya da ester gelecek. Şimdi bu esterin toplamı neymiş? 74'müş arkadaşlar. Biz bunu bir toplayalım. Bakın buradaki karbon ne yapıyor? 12 olduğu için 12 n gram geliyor. Artı 2 n gram da nereden geldi? Hidrojenden geldi. Artı arkadaşlar 2 mol oksijen var. 2 çarpı 16'dan 32 gram yaptı. O da 74'e eşitledik. Buradan arkadaşlar n eşittir kaç çıkar? 14n artı 32 eşittir 74. N'e 3 dersek arkadaşlar cevabımız geliyor. Bakın neymiş? N eşittir buradan 3 oluyor. Yani cevabımız ne olacak? 3 olacak. Bize karbon atomunun sayısını sormuştu zaten. Bir tanesinde 3 tane karbon atomu varmış gençler. Evet gençler 7. soruyla devam edelim. Asetilen su katılmasıyla elde edilen maddenin Fehling çözeltisinden geçirilerek yükseltgenmesi sağlanıyor. Yükseltgenme sonucu elde edilen organik asidin 3,6 gram olduğu ve tepkimelerin hepsinin tam verimle gerçekleştiği biliniyor.
Buna göre başlangıçta kullanılan asetilen kütlesi kaç gramdır demiş. Gençler bakın, yani ezber bir soruymuş gibi geliyor ama en çok karşımıza çıkan zaten tepkime türleri sorulmuş. Biz şunu bileceğiz arkadaşlar. Asetilene su katılırsa asetaldehit meydana gelir. 3 karbonlu ve daha yukarısı olan alkinlere su katılırsa keton meydana gelir. Arkadaşlar aldehitler yükseltgenirse ne meydana gelirdi? Organik asitler meydana gelirdi. Aldehitler indirgenirse primer alkoller meydana gelirdi. En çok sorulan tepkimeler de bunlardır gençler. Şimdi şu asetilendir bakın. Asetilene su kattığımız zaman ne meydana geldi? Asetaldehit meydana geldi. Biz bu asetaldehiti arkadaşlar oksijenle yükseltiyoruz ve asetik asit meydana geliyor. Oluşan asetik asitleri neymiş arkadaşlar? Bakın organik asit 3,6 grammış. Asetik asitin emasını hesap edersek arkadaşlar 60 çıkar. Şimdi biz oradan 3,6'yı 60'a bölersek 36 bölü 60 yaparsak arkadaşlar 0,6 gelir. O zaman 3,6 bölü 60'tan 0,06 mol gelecek. Bakın şimdi buradaki arkadaşlar buradaki asitimiz kaç molmuş? 0,06 molmuş. Şimdi buradaki asidin katsayısı kaç? 1. Bunun katsayısı kaç? 1. O zaman arkadaşlar buradaki asetaldehit ne kadar olacak? 0,06 mol olacak. O da yukarıdan gelmişti. O da 0,06 mol yapacak. Bunun katsayısı 1, bunun katsayısı da 1 olduğu için 0,06 mol asetaldehit elde ederken o zaman reaksiyona girecek C2H2 yani asetilen de 0,06 mol olacak gençler. Yani tepkimede kullanılan asetilen ne yaptı? 0,06 mol yaptı. Şimdi asetilenin 1 molünü hemen bulalım. C2H2'yi toplarsak 2 çarpı 12 24 artı 2 arkadaşlar 26 gram bölü mol yapar. Yani 1 mol asetilen 26 grammış. O zaman 0,06 mol ne kadar yapar? 0,06 çarpı 26'dan arkadaşlar 1,56 gram yapacaktır gençler. Cevabımız ne oluyor? B şıkkı olmakta. Evet gençler 8. soru ile devam edelim. Yukarıda verilen tepkimelerin türleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir demiş. Gençler bakıyoruz şimdi birinci tepkimede şu molekülün hangi formüle uyuyor? Arkadaşlar R, C, O, O, R'ye uyuyor. Yani nedir bu? Esterdir gençler. Bak bu ester. Şu nedir arkadaşlar? Baz. Esterlerin bazik ortamdaki hidrolizinden, bazlarla tepkimesinden arkadaşlar sabun ve alkol meydana gelir. Yani şu ne olacak? Sabun olacak. Bu tepkimeye de ne diyeceğiz? Sabunlaşma tepkimesi diyeceğiz gençler. İkinci reaksiyona gelirsek, ikinci reaksiyonda görüyorsunuz N tane CH2 CH2 yani etilen molekülü arkadaşlar bağlar açılarak birbirine bağlanmış. Yani ne meydana gelmiş? Polimerleşme meydana gelmiş. Yani ikincisi de ne olacak? Polimerleşme olacak. Üçüncüye gelirsek bakın burada ne var? Organik asit var.
Burada ne var? Alkol var. Organik asitle alkolün tepkimesinden ne meydana geliyordu gençler? Ester meydana geliyordu. Bu tepkimeden olacak? Esterleşme olacak. Yani cevabımız arkadaşlar A şıkkı olacak. Sabunlaşma, polimerleşme ve esterleşme. Cevabımız A gençler. Evet gençler, 9 soruyla devam edelim. 9 soruda arkadaşlar bir hesaplama sorusu. Güzel bir soru. Bakın benzoik asidin tamamı metil alkol ile tepkimeye girdiğinde oluşacak esterin kütlesi kaç gramdır demiş. Gençler ben benzoik asidi zaman kaybetmemek için buraya yazdım. Görüyorsunuz. Benzoik asit şu şekilde de karşınıza çıkabilir. C6H5 COOH şeklinde de karşınıza çıkabilir. Böyle de bilseniz iyi olur gençler. Biz esterleşmeyi yaparken ne yapıyorduk? Organik asitteki OH ile alkoldeki H'ı birleştirip esteri yazıyorduk arkadaşlar. Esteri de şu şekilde yazarsak bakın CO, O, CH3 yapacak. A artı arkadaşlar suyu şuraya ekleyelim. Şimdi 244 gram benzoik asit demiş. Gençler benzoik asidi bir kere ne yapacağız? Mole çevirmemiz lazım. Yani şuradaki C6H5 COH'ı toplarsak MA'sı arkadaşlar bulursanız ne yapacak? 122 gram bölü mol yapacak. Yani ben 244'ü hemen 122'ye bölünce arkadaşlar 2 mol gençler benzoik asit olduğunu bulacağım. Şimdi gençler tepkimeye bakarsanız katsayısı kaç? 1. Ben burada 2 mol benzoik asit kullanırsam burada da arkadaşlar ne olur? 2 mol ester elde ederim. Yine gençler şuradaki esterin de formülünü yazarsak C6H5 şu şekilde COO CH3. Gençler bunu da toplarsanız MA'sını bulursak 136 gram bölü mol yapmakta. Şimdi 1 mol arkadaşlar ne kadar grammış? 136. 2 mol ne yapar? 2 çarpı 136 arkadaşlar. 2 çarpı 136 da 272 gram yapacaktır. Yani cevabımız ne oluyor gençler? B şıkkı olmakta. Evet gençler 10. soruyla devam edelim. 10. soruda güzel bir isimlendirme sorusu. Bakın 10. sorunun birinci şıkkına bakarsak şurada arkadaşlar şu yapıyı hemen tanımanız lazım. Bu nedir? Bir organik asit yapısıdır. Bakın orada ne var? Karboksil grubu var. Orayı bu şekilde yazayım. Bakın bunu orada unutmayın. Şimdi gençler şuradan dikkat edin. Şurada bir karbon var dedik. Bakın şurada bir karbon var. İşaretlediğim yerde şurada da bir karbon var. Yani bu 3 karbonlu bir organik asit. Ancak o 3 karbonun gençler dikkat edin. Şurası 1, şurası 2, şurası 3. İkinci karbonunda ne var arkadaşlar? İkinci karbonda çift bağ var. Ve üçüncü karbonda ne var? Arkadaşlar şurada da bir fenil var arkadaşlar. Bakın o aril grubuna ne diyorduk? Fenil diyorduk. O zaman arkadaşlar ismi yaparsak ne diyeceğiz? 3'te fenil var. 3 fenil 2'de çift bağ var. 2 propen oik asit diyoruz arkadaşlar. Bakın propan değil. 2 propen oik asit oldu. Birinci ifade gençler nedir? Doğrudur. İkinci ifadeye gelirsek, ikinci ifadede de gençler dikkat edin. Yine burada ne var? Bir karboksil grubu var. Yine burada ne var? Bir karboksil grubu var. Ve ortada arkadaşlar şurada şu işaretlediğim yerde iki tane de ne var? Metil grubu var. Yani arkadaşlar bakın organik kimyada şu şekilde yapsalar ve şöyle bir çizgi çekseler, şöyle bir çizgi çekseler şu şekilde, bunların hepsi metil demektir. Yani şu şekilde. Yani bu formülü sorsalar, bakın bize böyle bir şey verip formül sorsalar, bakın ortada bir tane karbon var. Burada CH3 var. Burada CH3 var. Burada CH3 var. Burada ne var? CH3 var. Bunları nerede göstermiştik? Çizgi bağ formüllerinde göstermiştik. Bakın bir tane daha göstereyim. Şöyle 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 karşınıza çıkar. Bakın burada bir karbon, 2 karbon, 3, 4, 5, 6, 7 karbon mesela. Burada mesela bize metilleri gösterirken sadece şöyle bir çizgi çekerler. Etili gösterirken arkadaşlar şöyle yapıp şu şekilde kırılırsa o zaman da etil olmuş olur. Yani burada arkadaşlar bakın 1, 2, 3, 4, 5 karbonlu bir asit var. Ama o asitte 2 tane karboksil grubu olduğu için arkadaşlar ne olacak? Dioik asit şeklinde ifade bitmesi lazım. Bakın 3. karbonda 2 tane metil var. 3, 3 dimetil ifadesi doğru. Ancak 1, 5 pentadioik asit demesi lazım. Bakın 1,5 pentadioik asit demesi lazım. Ya da pentan dioik asit diye belirtmesi lazım. Ancak pentanoik asit demiş, monokarboksilli asit şeklinde belirttiği için bu ifade ne olacak gençler? Yanlış olacak. Şimdi üçüncü soruya gelirsek. Üçüncü soruda arkadaşlar yine bir organik asit görüyorsunuz. Karboksil grubunu gördük mü? Organik asit aklımıza gelecek. Şimdi burada en uzun zinciri bulmaya çalışalım. Bakın 1, 2, şöyle gidersek 3, 4, 5, 6. Bakın bu şekilde gidebiliyoruz. Uzun zincirimiz 6 karbonlu. Ancak gençler bakın burada şöyle bir durum var. Burada CH2Br'nin arkadaşlar ifade edilecek bir ismi olmadığından dolayı biz ne yapacağız? O molekülün üzerine doğru karbon zincirini seçeceğiz arkadaşlar. Yani karbon zincirimiz bu şekilde olacak. 1 numara buraya diyeceğiz. 2 numara buraya, 3 numara buraya, 4 numara buraya, 5 numara buraya diyeceğiz. Şimdi gençler 2'de metil var, 4'te etil var, 5'te brom var. Söylersek arkadaşlar alfabetik sıraya göre 5 brom, 2, 4 dimetil demiş. Bakın arkadaşlar 2, 4 dimetil. 2'de metil var. Ancak 4'te arkadaşlar etil var. O zaman ne demesi lazım? 4 etil 2 metil demesi lazım. Pentanoik asit şeklinde eklemesi lazım. Yani bunun gerçek ismi ne olurdu? 5 brom arkadaşlar 4 etil 2 metil pentanoik asit olurdu arkadaşlar. Bakın pentanoik asit olurdu. Ancak ne demiş arkadaşlar? 5 brom 2 4 dimetil pentanoik asit dediğinden bu ifade ne olacak? Yanlış olacak. İkinci ifade de yanlış. Birinci ifade ne demiştik? Doğru demiştik. Onun için 10. sorunun doğru cevabı ne olacak? Yalnız 1 olacak gençler. Evet gençler, 11. soru ile devam edelim. Alkinlerin ilk üyesi olan asetilenin özel eldesinin tepkimesi arkadaşlar bize verilmiş. Bu tepkime dizisinde kalsiyum karbonat ısıtılıyor. Kalsiyum oksit. Kalsiyum oksitle arkadaşlar karbonla tepkimeye sokulup karpit yani kalsiyum karbür meydana geliyor. Kalsiyum karbürü yani karpiti suyla tepkimeye sokunca kalsiyum hidroksit ve asetilen elde edilmiş oluyor. Şimdi yukarıda eldesi verilen asetilenle ilgili demiş, hangileri doğrudur? Gençler asetilenin yapısını çizersek bakın asetilen budur. Bu şekilde bir üçlü bağ, iki tane de tekli bağ var arkadaşlar, görüyorsunuz. Bir molekülün yapısında 3 tane sigma bağı demiş. Gençler şu bağ sigma bağıdır. Şu bağ sigma bağıdır. Yine karbonla karbon arasındaki üçlü bağdan bir tanesi de nedir? Sigma bağıdır. Yani içinde 3 tane sigma, 2 tane pi bağı vardır. O karbonla karbon arasında diğer bağlar sigma bağı haricindekiler nedir? Pi bağıdır. Birinci ifade doğrudur gençler. İkiye bakarsak metallerin kesilmesinde kaynakçılıkta kullanılır demiş. Gençler asetilen oksijenle yandığı zaman aşırı miktarda ısı açığa çıkarmakta. Bu ısı açığa çıkmasından dolayı yüksek sıcaklıklara kadar ulaştığından dolayı arkadaşlar metallerin kesilmesinde ve kaynakçılık işleminde asetilen kullanılıyor. Doymamış hidrokarbon olduğu için katılma tepkimesi verir. Evet gençler, doymamış hidrokarbonlar katılma tepkimesi verirdi. Çünkü buradaki pi bağları açılıp katılma meydana gelecektir. Yani arkadaşlar cevabımız ne olacak? 1, 2 ve 3 olacak gençler. Cevabımız E şıkkı. Evet gençler, böylece bir organik karma soru çözüm videosunun da sonuna geldik. Arkadaşlar çalışmayı bırakmayalım. Bol bol soru çözelim. Bol bol deneme çözelim. Denemelerimizde nerede yanlış yaptığımıza bakalım. Kontrol yapalım. Mutlaka sınav analizi yapalım. Gençler kolay gelsin. Başarılar dilerim. İyi çalışmalar, iyi günler gençler. Görüşmek üzere.